Oh, harika. Hanım senin gibi güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Üç yaşındayken ben felç, çocuk felciyim. Üç yaşında. Yanlış iğne etkisi demelerine tıp olarak felç, polis hekili. Yengen hanım da aynı şekilde felç, o da polis hekili. Vallahi hiç köstek olmadık. Ne aşkımızda köstek olduk, ne sevgimizde köstek olduk, ne evliliğimizde. Hep destek olduk birbirimize. Hep yanındaydım, o da benim yanımdaydı. Hep el ele verdik. O beni tuttu, ben onu tuttum. O düştü, ben kaldırdım. Ben düştüm, o kaldırdı. Ben ona yemek yaptım, o bana yemek yaptı. E, aşkımızla, sevgimizle birlikte, saygımızla bugünlere geldik.
Biz hiçbir zaman
Birbirimize her zaman destek olmuşuzdur. Bizden başka kimse bize yardım edemezdi. Kendi kendimize yardım ederiz. Nasıl yardım ederiz? Sevgimizle yardım ederiz. Aşkımızla yardım ederiz. Ben ona hanım dedim, o bana eşim dedi, beyim dedik. Düşe kalka bugünlere geldik. Çok şükür.
seviyoruz. Sevmesek e, bugünlere gelemezdik. Her şeyin başı sevgi, saygı. Ya tabii ki e, şeylerimiz olmuştur.
Hey, çok heyecanlısın sen bugün.
Çekme. Evet.
Bugün sevgililer günü.